Mermi nereden alacağım beyler? Mermi mermi. Silah yerinde yok. Sıkarım ben bu polise.
Hatalı giriş.
Ne oldu lan?
Hatalı giriş. Odaya girildi. Hatalı giriş. Odaya girildi.
Abi sen nereye götürüyorsun?
Abi, adamların base'indeyim ya. Triban'ın base'indeyim. Öyle yattım pusuya bekliyorum.
Nebi, Nebi. Nebi.
Efendim abi.
Git şuradan bana 4-5 tane 6.5 6.5 milimetrelik mermi al gel. Şuradan hemen git ver bana. Uzaklaş. Şunları düşüreyim ben. Burada olmaları yasak. Hemen çabuk çabuk.
Ne, hangi mermi abi?
6.5 milimetrelik.
Bir dakika. Hangisinin mermisi ki abi o?
6.5 milimetre.
Hangi silah mermisi abi?
Abi X, MXM.
Adam ateş edin diyor. Polis ateş edecek misin?
Kime atayım abi? Kime atayım?
Polis ateş et.
Gel gel bana at, bana bak, arkandayım, gel, yerdeyim yerde. Getir ver.
Abi adamı götürüyorlar bizim adam.
At yere.
Polis ateş etsenize. Geliyorum ben kadar.
Daha fazla yok.
Rebele geliyor.